Seni böyle gülerken neşeli görmek ne büyük mutluluk.
Bakma güldüğüme. Keyfim yok esasında.
Tamam abi, zaten moralim bozuk, üstüme gelme.
Tamam birader, bir şey demedim. Sana da bir şey söylenmiyor. Yarım saattir dinliyoruz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ölsem aramam. Ölsem konuşmam.
Aşkım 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 aşkım.
Ne yemek yapıyorsun bakayım?
Elinin körünü.
Hiç böyle bir yemek yememiştim. Acılı mı bari?
Acılı, zehir gibi.
Ay bayılırım acıya.
Boyun posun devrilsin, görmemiş karı. Beni çatır çatır çatlattı. Ben o karının yanında dünya güzeliyim be!
Öylesin elbet. Hadi yatalım artık. Bağırışıp da çocukları uyandırma.
Sanki çocuklarını düşünen birisin. Sefalet içinde yaşatıyorsun hepimizi.
Biraz daha sabır, güzel karıcığım.
Sabırla ne düzelecek ki be?
Bileti unuttun galiba.
Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın.
Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor.
Ha, burası Dingo'nun ağrı çünkü.
Bir gün senin ağzını burnunu dağıtacağım. Ondan sonra diyeceksin ki... "Aa Burhan, bana niye öyle şeyleri yaptın? Şaşıracaksın."
Ah! Ah! Ah!